Temin ettiğim bu monitör gördüğüm kadarıyla Türkiye piyasasında şu anda en düşük fiyatlı 32 inç 2K ve 165 Hz tazeleme oranına sahip olan bir modeli. Siz de şu anda fiyat karşılaştırma sitelerine girerek bunu kontrol edebilirsiniz. Bu özelliklerde bir monitör bugün en düşük 8299 TL'den satılıyor. Arada 300 TL'lik bir fiyat farkı var. Bu videoda ise amacım monitörün her şeyini gösterip fiyatına değiyor mu değmiyor mu bunu beraber tespit etmek. Önce kutunun içerisinden çıkanları göstermek isterim. Kutu açılışının neden önemli olduğunu burada sanırım daha net anlayacağız. Bu alt sabitleme ayağı 6.1 mm kalınlık ve 53 santimde masada kaplamış olduğu V açısı mevcut. Metal değil, sert plastikten yapılmış. Bu arkadaş ise monitörün dik durmasını sağlayan bir aparat. Dışı sert plastik, içi ise metalden oluşuyor. Monitör hepimizin bildiği standart power kablosuyla çalışmıyor. İçerisinden bir tane 59 wattlık bu adaptör çıkıyor. Sebebi ziyaretine ise birazdan geleceğim. Bu da adaptörü besleyecek olan power kablosu. Son olarak kutunun içerisinden 2 adet görüntü kablosu çıkıyor. Sağ taraftaki HDMI, sol taraftaki DisplayPort kablosu. Monitör incelemelerimi eğer takip ediyorsanız her zaman şunu söylüyorum. Şimdi genellikle tilt olduğum bir konuya geldim. Pek çok monitör videosunda söylemeye çalışıyorum biliyorsunuz. Kutunun içerisinden bir adet DisplayPort çıkıyor. Ama bazı üretici firmalar artık fiyatları kısmak amacıyla içerisine DisplayPort veya HDMI kablosu koymuyorlar. Çünkü firmalara göre baktığınız zaman ne kadar az malzeme o kadar fiyat karı anlamına geliyor. Minimum bir tane de olsa DisplayPort veya HDMI kablosu kutunun içerisinden çıkması lazım. Bugün bir tane DisplayPort kablosu almaya çalışın. Adam akıllı modeller 180 ile 250 TL bandında falan satılıyor. Adam akıllıları. Biraz da ucuzları var ama onları çok tasvip etmiyorum. HDMI 2.1 versiyonu sahip bir kablo ise 85 ile 125 TL arasında fiyatlar geziyor. Bunu söylüyor olmamın sebebi şu. Monitör üreticileri artık öyle bir konuma geldiler ki kutunun içerisinde maliyetleri kısmak amacıyla kablo koymuyorlar abi. Gözümle görmesem bazı monitörlerde ya diyeceğim ki yani bu kadar da olmaz yani. Adamlar gitgide işte eskiden 3 tane kablo çıkıyordu, şimdi bir tane çıkıyor falan. Böyle böyle azaltmaya başladılar. Sebebi ise tamamen maliyeti düşürmek amacıyla. Ama yani gördüğüm en saçma durumlardan bir tanesi. Ben şimdi monitörümü aldım. Geldim evime abi, kutuyu sırtladık, kurduk monitörümüzü. Sistemi de hazırladık. Düğmeye basacağız. Kablo yok. Ne yapacağım? Ben şimdi gidip 200-250 lira para kablo mu alacağım? Monitör enerji sınıfı ise G olarak işaretlenmiş. Bunun hesaplamasını kilowatt sitelerinden yaptım. Etiket üzerine dikkat ederseniz 1000 saatte 33 kilowatt tükettiği belirtiliyor. HDR açtığınız zaman bu oran iki katına çıkarak neredeyse 64 kilowattlara tırmanıyor. 1000 saat ise şu anda 41 günü yapıyor. Bugün evler için mesken olarak gönderilen elektriğin 240 kilowatt'a kadar olanı 1.48 TL. Bu 2024 verisi. 240 kilowatt'ı geçerseniz 2,22 TL'ye çıkıyor. Ben burada geçtiğimiz versiyonunu baz almak istiyorum. 41 günde 33 kW'tan monitör 7/24 çalıştığını varsayarak tabii ki bunlar hesaplanıyor. 73,26 TL tüketiyor. 64 kW'tan ise 142 TL tüketiyor. Bu 41 günü 30 güne vuracak olursak 53.1 TL HDR kapalıyken 103 TL ise HDR açıkken harcıyoruz. Normal mi derseniz yani orta sınıf tüketime göre bir tık yüksek gibi olabilir ama normal. Çünkü bu veriler sürekli çalışma üzerinden baz alınıyor. Siz günde 5 saat kullanacaksınız belki. Bu 103 TL değil de 75 TL gelecek. Panel göründüğü üzere kavisli. Radyan aralığı ise 1000 olarak belirlenmiş. Bildiğiniz üzere radyan aralığı azaldıkça kavis de artıyor. Hani 1200 radyan, 1400 radyanlar var. 1000 radyan aslında karşıdan baktığınız zaman epey bir kavis aralığı olduğunu bizlere ifade ediyor. Yani kimisi kavisli sevmiyor, kimisi seviyor ama ben şahsi görüşüm özellikle FPS oyunlarında o kenardaki kısımlara biraz daha büyük monitörlere bakmak zor olduğundan dolayı kaviste görüyor olmak daha avantajlı gibi geliyor. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Portlara baktığımda sol tarafta kulaklık, HDMI, DisplayPort, USB ve power güç girişleri var. USB olması takdir edilesi çünkü pek çok monitörde USB girişleri önemsenmiyor gibi duruyor ama burada bir adet var. Fakat portları birazcık yetersiz bulduğumun altını çizmem lazım. En azından DisplayPort girişinin bir tane daha olması lazımdı. Yani bir HDMI bir display değil de bir HDMI iki DisplayPort yakışır diye düşünüyorum bu monitör seviyesinde. Samsung bu arkadaşı 32 inç ekran boyutunun yanı sıra 2K çözünürlük ve VA panel olarak üretmiş. 1 ms'te MPRT tepkime süresi var. Ayrıca 165 Hz tazeleme oranı beraber geliyor. Kurulum yaptıktan sonra ilk kurcalamış olduğum şey monitörün paneli oldu. Bunun bir sebebi var. Yani saçma mı dikkat ediyorum bilmiyorum. Lütfen saçmaysa beni uyarın. Monitör üreticileri Türkiye'de yıllardır monitör satıyor adam. Ve Türk vatandaşı satıyor. Menüye bir tıklıyorsunuz abi, Türkçe yok. Yani bu bana biraz kabul edilebilir seviyesinin dışarısında geliyor. Türkiye'de üretim yapıyorsan veya yapmıyorsan, yurt dışından Türkiye'deki vatandaşlara satıyorsan menüde Türkçe olması lazım. O yüzden olmadığı zaman bu tarafı sağlam şekilde eleştiriyorum. Bu monitörde ise Türkçe dil desteği bulunuyor. Öte yandan ayarları biraz daha kurcaladığınız zaman Black Equalizer, HDR, nişangah, Adaptive Sync gibi özellikler de mevcut. Nişangahı bir deneyelim. Oyunlarda işe yarıyor mu derseniz yani bu sorunun cevabını evet diyebilirim. Özellikle AWP kullanıyorsunuz. No scope konusunda birazcık sizlere yardımcı oluyor. Keleşte kullansan da yine sonuçta ortada nişangah görüyorsunuz. Daha kolay tepki vermemizi sağladığını söyleyebilirim. Ama bazı arkadaşlar bu özelliğe hile diyorlar. Bence değil. Hile sayılmaz bu. Ufak bir scope yardımcısı desek daha doğru olur. Yani hilecik. Black Equalizer özelliği ise siyahları daha siyah göstermek amacıyla kullanılıyor. Fakat bazen de görüntünüz çok siyahsa onu açmak için de kullanabilirsiniz. Yani negatifi pozitife bu şekilde döndürebiliyoruz. Ben ise bu teknolojiyi kullanırken 0-10 arasında 4 ya da 5'te bırakıyorum. 10 yaptığınız zaman çok karanlıklaşıyor. 0 yaptığınız zaman da çok aydınlaşıyor. Bunun ortası 4-5 10 numara. Farkını ise şöyle göstereyim size. Tüneldesiniz abi. AWP ile karşı tarafı kesiyorsunuz. Çok siyah alanlarda Black Equalizer 10'daysa ıskalama riskiniz de artıyor. Çünkü her şeyi böyle siyah görmeye başlıyorsunuz. Özellikle CT'de karakterlerin kıyafetlerine dikkat edin. Biraz daha böyle koyudur. Tünelde de koyu olduğu için bu risk artıyor. Ancak seviyeyi buradan Azalttığınız andan itibaren farkı net şekilde görebiliyorsunuz. Tünel daha aydınlık, daha net bir şekilde fark ediliyor. Monitörde ise pivot hareketlerin hiçbiri yok. Yukarı aşağı, sağ sol ve öne arka eğme hareketlerini yapamıyoruz maalesef. Daha doğrusu öne arka eğme hareketi çok kısıtlı. Kavisli monitör zaten dik olmaz da en azından bir yukarı aşağı asansör hareketinin yapılabiliyor olması güzel oluyor. Çünkü herkesin masa hizası aynı değil. Masanıza koyduğunuz andan itibaren mouse'unuzla kolunuzu da düzgün şekilde ayarladığınızda yukarı bakmıyor olmanız lazım. Bu şekilde bakıyorsan bir sıkıntı vardır. Monitörde ona göre hiza ayarını yaparsın ki tam göz hizana gelsin. Fakat buna çözüm olarak da monitörde VESA desteği var. İsterseniz duvarda montajlayabiliyorsunuz ya da monitörler için üretilen askı aparatları var. Onu aldığınız zaman istediğiniz gibi hareketleri yaptırabiliyorsunuz. Dik konum hariç. Ama standart bir monitörde bu özelliklerden bir tanesinin en az olması lazım. Arka panelde kabloları bir araya tutmak için şöyle sert plastik bir kablo toparlayıcı yapmışlar. Yani hiç yoktan iyidir tabii ki. Kabloların arkadan sarkması çok çirkin görüntüler oluşturuyor. Özellikle fazla kablo kullanıyorsanız bu şekilde bence görüntü daha iyi. Şimdi monitörün incelemesini hazır yaptık. Biraz böyle tadını çıkartalım istiyorum. Bir CS atalım. Hedefim her zamanki gibi ilk sıraya yerleşmek. Bir bonus geldi. Bu arada kulaklık takmıyorum. Takmadığım için birazcık oynamak zorlaşıyor ama bakalım. Monitörün bir özelliğini daha göstereceğim şurada. Bir doğayım hemen. Ya neye niyet neye kısmet. 60 puanla ikinci sıradayım. Hemen göstereyim. Menüye giriyorsunuz abi. Şurada ekran boyutu kısmı var en altta. Ekran boyutunu tıklayıp buradan mesela inç değiştirebiliyorsunuz. Mesela 21 inçte mi 23 inçte mi oynayacaksın? Hemen böyle küçük ekrana çekiyor. CS oynayanlar için özellikle güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. 19 inç yaptım mesela. Ben tabii geniş açıdan devam. Otoya çektim. Ablamız 118 puanda ilk sırada. Ben hemen biraz hızlanayım. 70 puanla 2'deyim. Bir pompalı geldi. Bonus. Çok güzel. Bir pompalı bonus daha geldi. Güzel. 204. Bak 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 bak. Uf. Abla dibimde 246. Bir mermi kaldı. Güzel. 318 herif geçti beni ya. Bu ablaya geçemezsem oyunu bırakacağım. Bu ne yapıyor lan burada? <laughs> Çok iyi ya. Şimdi monitörü ilk önce ghosting testi, ardından siyah tek düzelik testi yapacağız. Ghosting testini yaparken ekranda 165 Hz'deyken saniyede 1920 piksel geçecek şekilde izleyeceğiz. Fakat bunu bu şekilde gözle takip ederek anlamak çok zor. Özellikle UFO'ları böyle izlemeye başladığınız zaman sağdan sola gittiğinizde bir süre sonra gözünüz böyle bir çeşit olmaya başlıyor ve şartelleri attırabilir. Takibi çok zor ve göz yoran bir süreç. Bu yüzden ev kullanıcıları için telefonunuzu 60 FPS'e sabitleyip bir video kaydı açtığınız zaman %100 net olmasa da bir fikir sahibi olabiliyorsunuz. Soldan sağa doğru telefonunuzu takip ettiğinizde UFO'ları daha rahat yakaladığınızı göreceksiniz. Ya da profesyonel bir kamerayla fotoğraf çekmeniz lazım. 60 Hz'deki görüntüye dikkat ederseniz ghosting bir hayli fazla. İki silüeti aynı anda ayrık ayrık görüyoruz. Şimdi size şu soruyu sorayım. Sizce bu görüntüde hangisi gerçek nesne? Soldaki mi, sağdaki mi? Oyunda da işte 60 Hz kullanan bir arkadaşımız maalesef görüntüleri bu şekilde görüyor. Iskalama oranı çok yüksek. Hertz oranı 120'ye çektiğimizde UFO'ların biraz daha birleşmeye yakın olduğunu ve ghosting oranının daha azaldığını fark ediyoruz. En azından 60 Hz'deki gibi böyle komple ayrık değiller. 165 Hz'e geldiğimde ise artık silüetler daha bitişik durmaya yakın. Saniyede 1920 piksel geçtiği için blurlaşmalar normaldir. Ancak ghosting oranının birazcık daha düşük olmasını bekledim açıkçası. En azından daha net bir şekilde birleşik bir silüet yakalanabilirdi. Şimdi monitörde bir ışık sızması var mı? Ona bakacağız. Ardından siyahlar doğru şekilde siyah görünüyor mu onu test edeceğiz. Ancak ışıklı ortamda bunu görmek bizim işimizi zorlaştırıyor. Stüdyodaki tüm ışıkları kapatarak bakmak lazım. Burada ise daha net algılamak için kameradaki ISO'yu 4 kat arttırdım. Siyahları net şekilde alabiliyoruz. Bunu söyleyebilirim. Fakat sol üstte ve sağ üstte hafif ışık sızmalarının olduğunu fark ediyorsunuz. Gözü rahatsız etmiyor kesinlikle ama dikkatli baktığınız zaman ben buradayım diyen iki tane noktacık var. Ve son bölümde yeni bir monitör aldıysanız bunu direkt bilgisayara bağladığınız anda oyun oynamaya geçmeyin. İlk önce hertz ayarınıza bakın. Yani 165 Hz bir monitör aldınız. Siz onun hemen bağlar bağlamaz 165 Hz'de çalıştığını zannetmeyin. Bu her monitörde maalesef geçerli değil. Bunu kontrol etmek için masa üstüne sağ tıklıyorsunuz. Görüntü ayarları, ardından gelişmiş görüntü ayarları ve en altta yenileme hızı göreceksiniz. Bunun 60 Hz olduğunu fark ettiğinizde tıklayıp en üste çekmeniz lazım. Zaten onayladığınızda ikisinin arasındaki mouse'u hareket ettirmenizde bile farkı net şekilde anlayabilirsiniz. Yani bunu şundan dolayı söylüyorum. Bazılarına çok basit gelecektir ama bazı arkadaşlar monitör alıyor. Abi adam ayarlamamış. Zannediyor ki 165'te oynuyorum, 144'te oynuyorum. Boşa aylarca oynayan arkadaşlarıma şahit oldum. Ve finalde uzun süredir PC Hocası ofisinde konuk etmek için listemde yer alan Samsung'un Odyssey G5 serisinden monitör incelememizi tamamlamış olduk. Şunu net olarak söyleyebilirim. Fiyat gerçekten çok iyi. Yani evet, günümüz koşulları için dolar çok yüksek ama rakiplerle kıyasladığınız zaman Samsung markasında böyle bir monitörü bu fiyat alabiliyor olmak avantajlı. Görüntü kalitesi bana geçen hissiyatını söylüyorum. Doygun, yerinde ve renkleri iyi bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Tabii ki monitör ayarlarından kalibrasyonları doğru şekilde yaparsanız o size daha net geçecektir. 2K çözünürlük olması ise seyir zevkini birazcık daha üst taraflara doğru çıkartıyor. Özellikle hikaye oyunları oynuyorsanız bunu daha farklı hissedebilirsiniz. Yani Full HD monitörde düşünsene 32 inç monitör var, Full HD oynuyorsun. Görüntü çamurlaşıyor maalesef. 2K ve 4K'da cuk oturuyor. Ayrıca monitör çok hafif. Tek elle bile rahatlıkla kaldırıp indirip hareket yapabiliyorsunuz. Bu biraz daha alt ayakların ve sabitleme aparatının metal olmamasından kaynaklanıyor. Sert plastik ve içine metal yerleştirilmiş. Son olarak ise monitörün pivot hareketlerinin biraz daha kısıtlanmaması gerekiyor.
Gerektiğini ve portların display'de eklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir tane DisplayPort maalesef 2024'te az kalıyor. Umarım monitör incelemi beğenmişsinizdir. Yine merak ettiğiniz modeller varsa lütfen yorumlardan yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Yani bunu artık hemfikiriz diye düşünüyorum ama yorumunuzu bekleyeceğim. Bir sonraki monitör incelememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.